Elazığ'da 24 Ocak 2020 Sivrice ile 6 Şubat tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde hasarsız raporu verilen bir binaya daha sonra ağır hasar raporu verildi.
Müdür hele bana şeyini göster. Yok.
Bunun üzerine Merkez İcadiye Mahallesi'nde bulunan 7 katlı Ersan Apartmanı'nın duvarlarına ağır hasarlı yazıları yazıldı. Ardından bina sakinlerinin ve esnaflarının binayı boşaltmaları gerektiğinin söylenmesi üzerine konu mahkemeye taşındı. Doğalgazları kesilen vatandaşlar verilecek her karara saygı duyacaklarını ancak 18 Eylül tarihinde görülecek mahkemeye kadar doğalgazlarının açılmasını istedi.
Binamız dükkanlarla beraber 7 kat 18 daire. Şehrin merkezi yerinde. Binamızda en ufak bir hasar yok. En ufak bir hasar olmasına rağmen buraya ağır hasar verildi. Hem Elazığ depreminde hem Maraş depreminde binamıza az hasarlı değil, direktmen hasarsız raporu verildi. Birdenbire hiçbir denetim yapılmadan ağır hasara döndü. Biz de mahkemeye verdik. Şu an mahkememiz devam etmekte. Ayın 18'inde keşfimiz var. Geldiler doğal gazımızı kestiler. Burada şu anda dükkan sahiplerinin hepsi oturuyor. 10 tane ev oturuyor. Herkes mağdur durumda. Felçli hasta var, yaşlı var. Bak burada yalnız yaşayan bayanlar var. Bizim ricamız yetkililerden ayın 18'inde mahkememiz var. En azından mahkeme neticesine kadar doğal gazımızı açmaları, buradaki insanları mağdur etmemeleri. Biz mahkeme kararına saygılıyız. Mahkeme kararı ne derse, mahkeme ağır hasarlı derse bırakır gideriz.
Adaletin kestiği parmak acımaz. Biz istiyoruz ki buraya bir keşif gelsin, bakılsın. Ondan sonra ne yapılacaksa yapalım. Yani biz bunu istiyoruz yani. Şu anda doğalgazımız çok önemli bir. Biz doğalgazsız burada ne yapacağız? Onu istiyoruz. Burada gurbet elde kimsem de yok. Hani bir sığınacak bir kapım da yok. Ev de yok. Hadi çıkalım eve.